Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere meta etiketlerinden birazcık bahsedeceğim. HTML'de bizler bazı etiketleri oluşturuyorduk ve bunun içerisinde istediğimiz kodları yazıyorduk. Head etiketini görmüştük. Bunu umarım hatırlıyorsunuzdur. Ve bunun içerisinde ben size sadece title yani web sitemizin başlığını değiştirmeyi göstermiştim. Ama head etiketleri sadece bu kadarla kalmıyor. Bunun içerisinde sizler onlarca kod yazabiliyorsunuz ve web sitenizin en önemli kısımlarından bir tanesi de burasıdır. Şimdi ben buraya web sitemizin açıklamasını, anahtar kelimesini ve bu web sitesini kimin yaptığını yazan bazı bilgileri girmesini sağlayacağım. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle yeni sekme açıyorum ve buraya html meta tag yazıyorum. Tag etiket demek, bunu biliyorsunuzdur. Yani ne oluyor? Html meta etiketleri. Hemen hızlı bir şekilde W3School'un web sitesine gidiyorum. Burada benim karşıma bazı özellikler getirdi. Butona tıklayıp yeni sekmede açıyorum. Bu arada buradaki kodu da zaten daha önceki videomuzda size göstermiştik. Bu kod ne işe yarıyordu? Bizim web sitemizin responsive olmasını sağlıyordu. Eğer o videoyu izlemediyseniz bir önceki videomuza geri dönüş yapmanızı tavsiye ederim. Bu arada hemen hızlı bir şekilde şu sayfamın açılmasını bekliyorum. Bu sayfamız açıldı. Ben bu sayfamda size göstereceğim toplamda 4 tane şey var görmüş olduğunuz üzere. En alttakini zaten gördük. O yüzden bunu buradan siliyorum. Geriye kaldı 3 tane. Bunları hızlı bir şekilde göstereyim. Arkadaşlar en üstteki description. Bu ne demek biliyor musunuz? Web sitemizin açıklaması. Buraya biz web sitemizin açıklamasını yazıyoruz. Ben mesela bunu kopyalayıp buraya yapıştırdım. Açıklamasına diyorum ki yazılım yolcusu HTML ve CSS dersleri. Bakın ben bunu buraya yazdığımda artık bu benim web sitemin açıklaması oluyor. Ben bu açıklamayı burada göremiyorum. Bunu görmek için web siteme sağ tıklayıp sayfa kaynağını görüntüle demem gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz üzere description yani açıklama kısmında yazılım yolcusu HTML ve CSS dersleri diye belirtilmiş oluyor. Tekrardan geliyorum. Altında keyword yani anahtar kelime olayı var. Hemen bunu da hızlı bir şekilde yapalım ve bu ne işe yarar? Size birazcık bundan bahsedeyim. Arkadaşlar anahtar kelimeler aslında şudur. Mesela kendi üzerimden bahsedeyim. Yazılım yolcusu değil mi? Benim şu an YouTube kanalımın ismi bu. Beni Google'da ne diye aratıyorlar? Yazılım yolcusu diye aratıyorlar. Yazılım yolcusu Udemy diye aratıyorlar. Yazılım yolcusu işte PHP diye aratıyorlar. Emlak sitesi için yazılım yolcusu emlak diye de aratıyorlar. İşte bunlar benim Google üzerinde en çok aratılan kelimeler bunlar. Şimdi ben bunları anahtar kelimelerimi eklemeliyim ki Google üzerinden biri bu kelimeleri yazdığı anda benim sitem ilk sırada çıksın. Bunun için arkadaşlar bu kısmı kesiyorum. Hemen Buraya geliyorum ve anahtar kelimeleri ekliyorum. Buradaki mantık şudur. Hangi kelimelerde bizim çıkmamızı istiyorsak bunu yazmamız gerekiyor. Tabi biz buraya yazdık diye de o kelimelerde çıkmamız elbette o kadar basit değil. Bunun bazı yöntemleri var ve özellikle Google arama sonuçlarında ilk sırada çıkmak istiyorsanız SEO konusuna biraz bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü çok detaylı bir konudur. Buraya yazılım yazdım. Altına yazılım yolcusu yazıyorum. Devamına yazılım yolcusu emlak yazıyorum. Yazılım yolcusu PHP yazıyorum. Bunları bu şekilde yazdım. Benim arandığımda çıkmak istenen kelimeler bu şekilde. Devam ediyorum. Başka ne var? Ve en sonunda da author, yani yazıcı. Bu sitenin yazıcısı kim? Bu siteyi yapan kim? Buraya da gelip isminizi yazabilirsiniz. Ben de buraya aynı şekilde yazılım yolcusu diye yazmış oldum. Meta etiketleri bu şekilde arkadaşlar. Bunların hiçbirini elbette burada göremezsiniz. Görmek için sayfa kaynağını görüntüle dersiniz ve buradan meta etiketlerini görürsünüz. Peki W-School'un kendi web sitesinde meta etiketleri nasılmış? Hızlı bir şekilde buna bakalım. Burada da görmüş olduğunuz üzere, bu arada meta charset UTF-8 var. Bu Türkçe karakter kodudur. Daha önce size gösterdim ama yine buraya bir daha ekleyeyim. Meta charset UTF-8 bu web sitenizin Türkçe oluşmasını sağlar. Mesela bazı bilgisayarlarda burada bu kodu eklemeden I harfi, yumuşak G harfi, Ç harfi, Ö harfi gibi harfler gözükmez. O yüzden eğer bu sıkıntı yaşıyorsanız buradan meta charset UTF-8 kodunu eklemeniz gerekiyor. Altta bizim responsive kodumuz var. Anahtar kelimeler var burada görmüş olduğunuz üzere. Altta da dahil etmek istediği CSS özelliklerini ve CSS kodlarını dahil ediyor. Zaten gördüğünüz üzere şu ana kadar görmüş olduğumuz birçok şey bu web sitesinde de mevcut. Umarım arkadaşlar bu videoyu da anlamışsınızdır. Bu videoda sizlere meta etiketlerini en ince ayrıntısına kadar göstermeye çalıştım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.